Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar. Kuruluş Osman yirmi beşinci bölüm fragmanı yayınlandı. Size daha önce söylediklerimin teker teker fragmanda çıktığını görüyoruz. Özellikle Hazal Hatun'un obaya dönmesinin asıl sebebinin Dündar ve oğlu için değil, aslında başka bir planı olduğunu söylemiştik. Hatta dizide çekimlerin tamamlanmamasından dolayı fragman bölümden sonra gelmeyeceğini de söylemiştik. Ve bakıyoruz ki Hazal Hatun bu bölümdeki fragmanda biriyle buluşuyor. İşte gerçek burada. Peki o kişi kim? Fragmandan sonra yaptığımız geniş analizde o videomuzda söylemiştik. Hazal Hatun'un diziye kardeşi girebilir. Çünkü sette yabancı bir erkek oyuncu var. Varlığı gizli tutuluyor diye. Şimdi bu fragmanda şu an ekrana yansıtacağım. Evet, şu an ekranda gördüğünüz kişiyle Hazal Hatun gizli gizli buluşuyor. Peki bu kim? Abisi olabilir mi? Diziye daha önce abisinin girebileceğini, belki kardeşinin girebileceğini ve bu kişinin de Alişer gibi kötü karakter olacağını söylemiştim. Bu arada Hazal Hatun'un hem Balgay'la hem de Gey Hatun'la Osman'ı ve Kayı Obası'nı ele geçirebilmek için anlaşma yapabileceğini de altını çizerek size defaatle söylüyorum. Gelelim Kongar'a. Kongar'a ne olacak merak etmeyin. Osman Kongar'ın zehirlendiğini, ruhunun ele geçildiğini anlayıp şifacıya götürüp onun şifa bulmasını sağlayacak. Osman zaten Kongar'ı öldürmeyip onu ağaca bağlıyor ve Balgay'ın peşinden gidiyor. Bu arada Balgay Osman'ın elinden kaçacak. Geyhatu'yla anlaşma yapıp Osman'a ve Kayı Obası'na saldırmayı planlayacaklar. Fragmanda değişik bir olay görüyoruz. Kongar'ın Konur Alp'i yaraladığını, hatta belki ölümcül bir şekilde kılıcı soktuğunu görüyoruz. Merak etmeyin, Konur Alp de ölmüyor. Ölseydi, diziden çıksaydı size burada diziden çıkacağını ilk bilgi verecek kişi biz olurduk. O yüzden Konur Alp'in de dizide ölmeyeceğini, yaralansa da birkaç bölüm yaralı bir şekilde devam edip daha sonra şifa bulacağını söyleyelim. Evet, şimdi senaryoda şöyle bir durum var. Dizide Dündar'ın Ertuğrul tarafından sorgulanması, hatta kaderi Ertuğrul'a bağlı. Çünkü Dündar'la ilgili Osman Bey demişti ki babam Ertuğrul Gazi onunla ilgili son karar verecek diye. Bu da demek oluyor ki Ertuğrul Gazi diziye girecek mi? Evet, Ertuğrul Gazi'nin diziye belki bir bölümde olsa gireceği konuşuluyor ve çok önemli bir isim, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Edison'un bu rolü Ertuğrul Gazi'nin yaşlanmış halini Edison oynayacak diye konuşuluyor. Evet, internette haber siteleri böyle bir haberin olduğunu yazdılar ve oyuncunun menajerine sorulduğunda da resmi bir teklif gidilmedi şimdilik konuşuluyor.
Bu konuyla alakalı diziye girdiği anlaşması yapıldığı anda size burada yapıp video yapıp bilgilendireceğim. O yüzden bu videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Burada size birkaç soru sormak istiyorum. Sizce Ertuğrul Gazi'nin yaşlanmış halini Edis'un başarılı bir şekilde canlandırabilir mi? Bir de Hazal Hatun'un planı ne ve gizli gizli görüştüğü kişi kim? Videonun altına düşüncelerinizi yazarsanız ben hepsine reaksiyon göstereceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.